Canlı canlı Valverde'mizi alacağım. Valverde'yi alacağım demiştim. Şimdi günlük ödülümüzü alalım. Size canlı canlı maçını da yapacağım. Haydi bakalım maça. Şimdi önce ödüllerimizi alıyoruz. Günlük ödüllerimizi. En son maç, en son kademi oynayalım diyorum ve haydi bakalım. Maçı geçiliyor. İndiriliyor. Maçımız Barcelona ile. Haydi bakalım. 1-0 yeneceğimizi düşünüyorum. Dakikalar 15'ten başlattılar. Ta pasını verdi Harry Kane. Orada pasını verdi girsin. Girsin. Oradan pas Harry Kane'e. Oradan pas girsin. Gol! 4 dakikada 1-1 beraberliği sağlıyoruz be. İşte bu. Boom. Hoppala. Güzel. Gel bakalım. Gel. Gel bak. Bak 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 bak. Yakaladım. Kevin Volland. Pas Harry Kane. Harry Kane birinci. Harry Kane çalım yaptı. Harry Kane ve gol. Dakikalar 23. Yine 4 dakikada gol geliyor. 8 dakikada 2 gol arkadaşlar. Yuh. O taş. Harry Kane'imiz de Volland'ın taktiğini uyguluyor. Ve kazanma şansımız artık iyice artıyor. Allah Allah Allah. Allah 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 gel. Dani Alves'ten top kaptı Dele Alli. Pasını verdi Grifo. Pasını verdi Kevin Volland. Kevin Volland. Koş Kevin. Kevin Volland koşuyor. Kevin Volland. Kevin Volland ve gol. 3 oluyor. 3 oluyor. Dakikalar kaçı gösteriyordu? Dakikalar 30. Bugün evde yokuz. Allah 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 Allah. Yakalayalım. Kluivert. Girsin. O Kevin Volland. Girsin. Ah be. Girsin. Offside tasın girsin ya.
Ver. Hop. Oradan şut çek yani. Oradan sen gol at. Ben bu oyunu bırakırım. Spinazzola pasını verdi girsin. O da pasını verdi Harry Kane. Kevin Volland'da efsane bir pas ve Kevin Volland bu golü golle teşekkür ediyor. Harry Kane'e. Hop. Harry Kane'den efsane pas. Hoppala. 4 gol atıyoruz. Bence Sergio Busquets. Sergio Busquets. Busquets ama. Pedri. Pedri'den topu kaptı Romagnoli. Pasını verdi Harry Kane. Pasını verdi ki girsin. Offside yok. Ve girsin. Ne yapıyorsun lan? Girsin. İnanamıyorum. Gol idi. Gol gelmiş idi. Sergio Busquets. Top sürdü. Ve maç bitti. Devre. Barça. <laughs> Takımın adı Barça'ymış. Leona yani arkadaşlar. Takımın adı Barcelona. De Jong pasını verdi. Kim bu? Busquets. Busquets'ten topu kapamadık. Busquets'ten Grifo kaptı. Pasını Kevin Volland. Orada pası verdi Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane ve gol. Pique yetişemiyor Harry Kane'in hızına. Dakikalar 49. Yaşım da 9. Daş. Yeah, 5'e atarız ben. Allah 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 Allah. Yakalayamadık. Sergio Busquets. Sergio Busquets'ten topu kapamadık. Delali topu kaptı. Pasını verdi Grifo'ya. Tehlikeli bir yerde. Kevin Volland. Pas verdi Harry Kane'e. Harry Kane ve gol. Kaleci çıkmakla büyük bir hata yaptı. Paris Saint-Germain evdeyiz arkadaşlar. Harry Kane golünü atıyor. 10 numaralı formasıyla Harry Kane çakıyor golü. De Jong, De Jong'dan Grifo kap. Pique'ye pasını verdi De Jong. Torre mi? Aubameyang. Pasını verdi. Kim o? Göremedim. Depay, Depay, Depay'dan topu bir türlü kapa ortaya açtı ama Spinazzola ama orada. Kluivert, Kluivert pas verdi. Harry, Harry, Harry. Harry Kane pas verdi Volland, Kevin Volland Ah, köşe artık kullanılacak. Nereye atarsak oradan yakalıyor arkadaşlar. Yanlış. Bak. Tah atıyor. Kafama vurdu Tah. Bakalım. Golün tekrarını izlemek istiyorum. Bakalım. Grifo ortasını açtı. Ya, Tah'tan kafa gelmiş sanki lan. Değil mi? Videoyu geri sayıp izleyin lan. Herhalde tahtan. Oy. Allah Allah. Çok işler karıştı orada. Kim lan? Romagnoli kaptırıyordu ama kaptırmadı. Piqué. Harry Kane. Harry Kane alttan kaçtı. Harry Kane alttan kaçtı ve golünü attı. 8. golümüzü atıyoruz ve dakikalarda 69 15. dakikadan başladık. Böyle bir şey yok. Barcelona zaten hiçbir şey atamıyor. Gördüğünüz gibi. De Jong, De Jong pasını verdi Busquets. Busquets'ten topu kapamadık. Allah Allah. Dani Alves. Pasını verdi De Jong. De Jong. De Jong. De Jong gidiyor. De Jong. Pas. Engelledik ama. Müthiş paslaşmalar bunlar. Kevin Volland. Kevin Volland. Kevin Volland. Arkasında. Ay. Kaleciyi kurtardı ha. Kim o? Vurabilir mi? Harry. Lan nasıl? Hakan. Hakan. Pasını verdi Spinazzola. Pasını verdi Grifo. Ortaya açtı. Spinazzola. Ulan. Offside ya. Lan offside'miş. Ben orada birilerini gördüm sanki ama. İndirdik. Hakan Çalhanoğlu. Pas verdi Harry Kane. O da pasını verdi Kevin Volland. Harry Kane. 9 diyoruz hocam, 9. Hadi bu onu atalım be. Bunu izlememiz gerek yok. İleri. Allah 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 Allah. Vay. Hadi Pedri. Aubameyang. Aubameyang'ı Romagnoli engelledi. Orada pasını verdi Kluivert. Pasını verdi Harry Kane. O da pasını verdi Hakan. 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 Hakan Çalhanoğlu ve müthiş bir plase gol. Hakan'la bir tane gol atayım dedim ve işte Hakan Çalhanoğlu sevincini bize gösteriyor.
İşte bu. 10. golümüzde Hakan Çalhanoğlu'ndan geliyor. Hakan'la orada biraz zorlandık ama ben Hakan'la gol atmak istiyorum. Barça, Barse, Barse, Barse diyoruz. Ve arkadaşlar, Valverde'yi almak için ihtiyacımız olan Barça için puanını maçı yenerek alıyoruz. Ve sizlerle beraber veriyorum. Hadi bizi bir yola götür be. Yol, yol, yol. O yola gitti yer. Yolu gösteriyormuş. Uruguay galiba bu da. M.O. Real Madrid ve bu Valverde hayırlı uğurlu olsun Muhammed Spor'umuza. Hangi ülke? Uruguay. Gördüğünüz gibi. Ve sizlerle beraber Valverde'mizi basacağız. Canlı canlı basacağız Valverde'yi. Sana güle güle diyoruz. Valverde'yi koyuyoruz. O hala 99 gendeyiz. Belki 100 gen olabiliriz arkadaşlar. Görüş. Bas aga. Bas bas. Bas. Coinslerimizi buna yatıracağız. Bas aga bas bas. Bas kardeş bas. 25 binde bas. Paralarımızı yiyoruz. 50 binde bas. 75 binde bas. 100 binde bas. 120, 150'yi de bas. Aa, basamıyoruz. Basamadık arkadaşlar. 100 gen olduk. Valverde'yi ekleyince 100 gen olduk arkadaşlar. 100 Valverde'mize 100 gen olduk be. Ve sizlerle beraber o zaman görevler diye. Sonunda 100 gen olduk be. Aylardır uğraşıyorduk. 99 olarak niye gözüküyoruz? 100 gen olduk ama. 85 bin. Aga. Oyunda bir hata oldu arkadaşlar.
Ama var ya bu. Aa. Valverde ama bizim kimyamızı düşürdü arkadaşlar. Değil mi? Girsin gelsin hele. Girsin buraya gelirse 99 oluyoruz. Ama biz Valverde'yi koyalım. Biz Valverde'yi koyalım diyorum. Ve sonunda ödülümüzü alıyoruz. Hadi be. Hadi bize bir walkout, bizi bir yola götür be. Haydi hocam, bastır hocam. Walkout. İşte bu ve Fransa stoper mi? Manchester United'ın stoperi kim? Varane geliyor. Ve yanında kimler gelmiş? Bunlar gelmiş arkadaşlar. Valverde kimyamızı düşürüyor. Ama arkadaşlar şu görüntü, gen görüntüsü çok güzel değil mi ya? Çok güzel bence. Hadi görüşürüz arkadaşlar.